Çekilin. Hazır. Bin miligram adrenalin daha istiyorum. Defibrilatörü iki yüz jül ayarlayın. Hazır. Hastayı kaybediyoruz.
Ceyda Altınordu beş oyla geçici başkan vekilimiz olmuştur. Tebrik ederim Ceyda Hanım.
Teşekkür ederim.
Geçici yönetim kurulu başkanı yalnız. Babam iyileşene kadar.
Elbette Ebru'cum, aksini iddia eden olmadı zaten.
Evet, babanın programını Arzu'dan öğrenebilirsin. Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Teşekkürler Zakir abi.
Ritim artmaya başladı. Oksijeni yükselt.
Hayırlı olsun.
Bu son dakika kararınızı neye borçluyuz küçük kardeşim?
Gerçekten mi Ebru? Bugün yapacak mısın yani bunu?
Ne yapmamı bekliyorsun? Ne yapayım ben bugün ya bütün ailem bana red oyu vermişken ne yapabilirim acaba? Ah pardon, bütün ailem değil çünkü sen teknik olarak kendine oy veremediğin için bana oy verdin değil mi?
Ebru'cum bak olayı kişiselleştirme lütfen. Yani holding için yapıyoruz.
Holding için.
Evet.
Öyle mi? Holding için.
Tamam Ebru. Niye Ceyda'ya oy verdiğimi gerçekten öğrenmek istiyor musun?
Lütfen.
Çünkü sen fazla hassassın. Ceyda daha iyi bir kriz yönetimi yapacağı için ona oy verdim. Oldu mu?
Duygusallık ne zamandan beri zayıflık oldu? Benim dün babam ölüyordu. Ben sizin kadar umursamaz olamadığım için kusura bakmayın, çok özür dilerim.
Ben daha fazla bunu çekemeyeceğim. Beni de bu tartışmanın içine sokamayacaksınız. Hayırlı olsun.
Hmm. Ebru'cum babamın dediği gibi kaybetmeyi hazmedemeyenler kazanmayı başaramaz.
Ebru. Ebru. Ebru'cum.
Bütün ailem bana karşı birlik olmuş ya. Senin de gerekçelerin aynı mı anneciğim?
Yok hayatım, bak gerçekten seni iyi görmüyorum. Çok yorgunsun. Biraz dinlen.
Çok yorgunum. Ben yıllardır çok yorgunum anne. Ben Osman Altınordu'nun gözünde başarılı bir iş kadını olmaktan, sen evi terk edip gittikten sonra kızlara annelik yapmak için çırpınmaktan, evliliğim sizinkine benzemesin diye çabalamaktan çok yorgunum, evet. Çok sağ ol. İlgilendiğin için, fark ettiğin için. Sağ ol. Ama biraz geç kaldın.
Aydan, nasılsın?
Değilim. Hiç iyi değilim Hakan. Az daha babamı öldürüyordum. Onunla konuşurken kalbi durdu Hakan.
Ne diyorsun? Nasıl peki şimdi?
İyi, daha iyi. Geri geldi. Hakan lütfen e- eve gidelim.
Tabii ki, tabii ki. Hadi. Tamam, tabii ki, tabii ki. Hiçbir fırsatı kaçırmıyor Allah'ın cezaları ya. Aydan basın burada, hiç girmeyelim istiyorsan.
Çok yorgunum Hakan. Gerçekten evime girmek istiyorum bu kadar.
İyi, tamam. Sen biraz bekle yalnız. Ben indireceğim seni, tamam mı?
Aydan Hanım. Aydan Hanım.
Aydan Hanım bakar mısınız?
Aydan Hanım.
Aydan Hanım.
Çek, çek, çek,
Saldırganı gördünüz mü? Bir şey söyleyecek misiniz?
Bize Osman Altınordu'nun nasıl vurulduğunu anlatır mısınız?
Aydan Hanım çok kısa bir şey söyler misiniz?
Şimdi değil, şimdi değil arkadaşlar. Şimdi değil.
Osman Bey ve Aydan Hanım neden beraberlerdi?
Müsaade edin arkadaşlar.
Görmediniz mi saldırganı?
Çekilir misiniz?
Neden beraberlerdi? Yoksa gizli baş mı deşifre oluyor? O yüzden mi konuşmuyor?
Lan ne diyorsun lan sen?
Ne yapıyorsun?
Ne diyorsun lan?
Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Lan seni
Ne yapıyorsun sen kardeşim ya? Ne yapıyorsun sen ya? Manyak mısın sen?
Lan böyle yalanları uyduramazsın.
Sen
Şimdi başlatma lan. Şimdi saçmalıkları yetiştiremezsin oğlum millete.
Seni polise şikayet edeceğim.
Şerefsize bak, gelip kadının evinin önünde böyle iftiralar atacaksın. Sizi mahkemeye ben vereceğim lan.
Ver lan.
Yürü.
Sakin olun. Beni bir sal be kardeşim ya.
Tek bir cümle duymayacağım bununla ilgili.
Hadi hadi arkadaşlar hadi. Bir sal beni be.
Herife bak ya.
Hakan bir daha böyle şeyler yapma. Bir sürü derdimiz var zaten.
Ya duymadın mı ne dedi herif?
Duydum. Doğru olmadığına göre.
Aydan, sana kimse böyle bir ithamda bulunamaz. Buna izin vermem. Ben de böyleyim. Ne yapayım?
Nedense tüm olayların göbeğinde bu kız var. İnsanın aklını karıştırıyor yani.
Yani amirim?
Yani işte artık aralarındaki ne menen bir ilişkiyse artık tövbe estağfurullah.
Yok öyle öyle değil amirim. Öyle değil bu şimdi e, nezaketen buna böyle bir...
Nezaketen. Sen nezaketen tanımadığın bir kızın annesinin mezarını ziyarete gider misin Ali?
Genç, başarılı bir kadın sporcuya böyle asılsız ithamlarda bulunmak pek hoş değil amirim.
Hayırdır? Nereden biliyorsun asılsız olduğunu?
Fırat'tan amirim. Fırat'tan. Bu Fırat bu Aydan Türker'in okula gidiyor. Orada bir tanışma fırsatı oldu. Yani hiç, hiç öyle birine benzemiyor amirim.
Neyse ne. Bana masal anlatmayı bırakın, bitirin şu işi. O tetikçi istiyorum, anladınız mı?
Biz de istiyoruz amirim. Biz de istiyoruz da işte yer yarıldı, herif içine girdi. Sen de biraz kendine mukayyet ol be abi. Göbeğim çatladı burada belli etmeyeceğiz Aydan'la arandakileri diye.
Ne varmış oğlum aramızda? Bizim aramızda bir şey yok.
Yok hiçbir şey yok abi. Aranızda hiçbir şey yok. Eyvallah.
Bir şey söylemeyecek misiniz?
Kızım, Osman Bey'i biz tanımayız bilmeyiz. Televizyondan herkes kadar biliyoruz işte. Bir şey bilseydik eğer biz sana demez miydik ha kızım?
Yok dedem, ben zaten sizi suçlamıyorum ki. Biliyorum yaşadıklarınızı. Çocukken hep anlatırdım, üzülürdünüz hatırlıyorum ama ne bileyim annemden sonra belki babama tutunurum diye sorup durdum.
Öğrendin işte bak. Koskoca Osman Altınordu yalan mı diyecek? Baban tabii buldun onu.
Bu saatten sonra ne işe yarar ki Meloş'um? Hı? yirmi altı sene geçmiş, adam çıkıp ben senin babanım diyor. Babam sen neredeydin? Hı? Yok. Benim tek ailem sizsiniz.
Kızım benim yavrum.
Bugüne kadar olduğu gibi üzüntümüze beraber ağlarız, sevincimize beraber güleriz. Benim hayatımda pek bir şey değişmeyecek. Ama Osman Altınordu'yla hesaplaşma vaktimiz de gelecek tabii. Hele bir uyansın, kendine gelsin. Bunca yıl sonra karşıma çıkma cüretini nereden buldu ben ona soracağım.